Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Tam bir ay kaldı. Şimdi gerilim arkadaşlar, pompalamaya gelmedim buraya. Sizleri korkutmaya, ürkütmeye de gelmedim. Kalan süre bir ay. Bir ayda neler yapılabilir? Şimdi ben kendi özelimde konuşmak istiyorum açıkçası. Sizin başkaca ihtiyaçlarınız da vardır elbet. Benim konuştuklarımı o başka ihtiyaçlarınız için de değerlendirin kafanızda. Mesela öğrenci diyor ki, hocam vaktim çok az. Bir ayın var. Tamam, şimdi 10 ay vardı, 11 ay vardı, çok iyiydi, süperdi. Ama kalan bir ay şimdi az mı? Bugün bir gün, ertesi gün ikinci gün, her gün 24 saat. Bu 24 saatin 8 saatini uykuya versen bile kalan süre bayağı büyük. Bu bir ay gerçekten çok büyük. Hani sürekli soruluyor, sorulmaya da devam edecek. Geçen senelerden de biliyorum ben bunu. Karşılaştığım için biliyorum arkadaşlar. Bizim yüz yüze olan öğrencilerimizde, YouTube'da olan öğrencilerin de hep sorduğu şu: hocam yetişir mi? Arkadaşlar ne yapacağınıza bağlı. Baştan sona geometri yetişir mi diye sormuyorsunuzdur bence. Yani bütün konuları sormuyorsunuzdur. Yani ben şu anda yetişir dersem yalan söylemiş olurum. Bütün konular yetişmez. AYT yetişir mi derseniz arkadaşlar, bu sizin ne istediğinize bağlı. Mesela ben AYT için şöyle söyleyeyim. 5 tane, 6 tane TYT neti çıkarabilen bir öğrenciyim. Ya da 3-5 tane, her neyse. Kısacası benim geometri temelim var. AYT'yi yetiştirebilirim bir ayda. Çok basit matematik hesaplarıyla bunu ispatlayabilirim de sizin için. Günde 2 saat ayırın arkadaşlar ortalama geometriye. Zaten geometriyi en sona bıraktınız birçoğunuz. Bunun farkındasınız. Ben de farkındayım. 2 saat. Mesela prizmalara 2 saat günlük çalışıp konu kısmını hallet. Hatta 2 saat dedim ama soru da çözmeye çalış gün içerisinde. 1-2 test yetiştiremezsen ertesi güne. Prizmaları hallettin. İlk gün prizma. İkinci gün piramit ve silindir hallettin. Üçüncü gün koni küre hallettin. Arkadaşım 3 günde sen 5 tane katı cisim başlığını hallettin. 3 günü buradan aldın. Günlük de ortalama 2 ila 3 saat arasında değiştin, kişi çalıştın. Kişiye göre değişir bu. Analitik geometri. Sayalım. Nokta analitiği, doğru analitiği, dönüşümler, çember analitiği. 4 tane başlık da burada var. Bu 4 başlığın her birini de günde bir tanesini halletmeye çalış. Hadi aksasın 5. güne düşsün. 3 gün katı cisimlere verdik. 5 gün analitiğe verdik. Biz temeli olan bir öğrenciyiz. Ama bu verdiğimiz günler arkadaşlar disiplinli bir çalışmanın ürünü olan 2-3 saat mesela. Öyle düşünün. 8 günümüzü ikişer üçer saat geometri ayırarak, çünkü başka planlarınızda, başka ders planlarınızda olabilir ya, hani bütün günü vermiyorum, 5 saatini 7 saatini falan istemiyorum burada ben. Planım gayet makul bir plan. Ne kaldı? AYT konusu sadece çember ünitesi kaldı. Çember ünitesinde açı, uzunluk ve alan kısmı var. Bunları da 3 tane başlığı 2 ya da 3 günde yine hallettiğinizi düşünün. Arkadaşlar yani benim burada video çekerken 11-12 tane, hadi bilemediniz 13 tane videom var. Videoları saysanız AYT'deki o videoları. Hadi 13 tane başlık olsun. Bu 13 gün demektir zaten.
Yani her birini bir günde ikişer üçer saat ayırarak verdiğinizde bu şekilde halletmiş olursunuz. Ha, şunu yapamayabilirsiniz belki. Konu kısmını öğrendiniz. Gidip soru bankasından bütün testleri çözemeyebilirsiniz. Çünkü sadece analitikten birçok kitapta 30 ila 40 arasında test var. Birçok kitapta. Sadece analitikten 30 ila 40 tane test olursa bunun çemberinde ve katı cisimde toplamda testler bayağı ayyuka çıkar. Ama siz de o zaman özüne bakarsınız bu işin. Mesela 10 tane prizma testi vardır. Son 4 tanesine ya da son 3 tanesine bakabilirsiniz. Ha, şunu beklemeyin. Hocam en baştan çok disiplinli bir şekilde çalışsaydım hem konusunu hem sorularını her şeyini de bitirirdim. Tamam, ben bu işin bu tarafında değilim zaten. Kalan bir ayın değerlendirilmesi tarafındayım ben. Bunu düşünüyoruz biz. Buradan maksimum verim almaya çalışıyoruz. Şimdi sen bakıyorsun. Şimdi geçen sene 2 tane TYT'de prizma çıkmış. Ondan önceki sene 2 tane prizma çıkmış. Prizma çıkmış. Yani senin prizma öğrenmen gerekiyor. Analitik. Geçen sene 5 tane 10 soruda 5 analitik çıkmış. İşte önceki sene 4, 3, 4 hep bu şekilde gitmiş. Deprem senesinde ve pandemi senesinde analitik ya yok ya da bir tane falan var o şekilde ama geriye kalan bütün süreçlerde 4 tane analitik başlığı var. Birer tane gelmiş arkadaşlar aşağı yukarı. Yani sen analitik bilirsen, prizmada bilirsen, TYT ve AYT'de gerçekten 7'şer 8'er görürsün iki taraftan da. Çok güzel bir şey. Demek ki bir ay çok kıymetli. Şimdi siz bu videoyu öyle bir söyleyeyim ki ben, videoda öyle bir konuşayım ki her şey net olsun. Bunu bir ay kala izleyen bir öğrenci için geçerli olsun tamam ama 15 gün kala izleyen bir öğrenci için de geçerli bu konuşmalarım. Çünkü ben 13 tane falan başlık var diyorsam eğer, sen bu 13 tane başlığı 13 günde bitirmiş olacaksın. Bak tekrar söyleyeyim. Sene başından sonuna kadar giden bir öğrenci gibi olmasa da yani maksimum verim o kadar günde yapabileceğim o kadardır deyip elinden geleni ortaya koymuş olacaksın. Belki vicdanen tamamen rahat olmazsın ama o son bir ayın çalışması var ya, bu sana yeter. Bu seni motive eder, mutlu da eder. Ve sınava girdiğinde bir şeyler bilen bir öğrenci olarak girmiş olacaksın. Kitapçık eline verildiğinde AYT için konuşalım mesela. 3 saatlik süren var. Konuyu biliyor olursan orasından tut, burasından tut, şurasından tut. Bir şekilde mücadele et yani. Olur bu iş, neden olmasın ki? Evet arkadaşlar, özellikle çok fazla gelen bir soruydu. Video ile cevap vermek istedim. Hocam kalan sürede AYT yetişir mi? Ne yaptık? Matematiksel hesabımızı yaptık. AYT yetişiyor arkadaşlar. Hem de çok rahat bir şekilde yetişebiliyor. Son 10 güne kadar bana bunu sormayın bile arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum samimiyetimle. Son 10 günde analitiğin tamamı halledilebilir mesela. Analitik ve prizmanın tamamı son 10 günde halledilebilir. Ha, ondan sonra düştüğümüzde artık 2 gün kala, 1 gün kala, yani orada yorumlara yazmayın arkadaşlar. Sormayın hocam yetişir mi? Yani bu artık ciddiye alınabilecek bir mesaj olmaktan çıkmış olur. Günlerinizi güzel değerlendirin, olur mu? Kendinize iyi bakın. Yine görüşmek üzere.